Bahçesi ne istiyorsa halkımızın hizmetine açacağız. Dağını da kullanacağız, denizini de kullanacağız. Yetmez. Karşıyaka'mızın maalesef muzdarip olduğu sosyal alanlarının olmadığı, özellikle derneklerimizin, sizlerin daha sosyal kullanabileceği bir sosyal tesisimiz yok. Nedir bu derseniz, bütün dernekler, sadece size özel değil, tüm derneklerimizin maalesef aynı mağduriyeti yaşıyor. Bir etkinlik yapacağınız zaman belediyenin kapısında, önünde, sağında, solunda veya bir tanıdık arama peşinde koşmayacak derneklerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız. Çünkü onlara bir kültür merkezi tahsis edilmeli diye düşünüyorum. Derneklerimizin hepsinin rahat bir şekilde eğitimlerini yapabilecekleri, aynı zamanda kültür manasında bir takım sosyal faaliyetlerini yapabileceği salonların olduğu, aynı zamanda en azından bir masa, bir telefon, bir misafirine çay ikram edebileceği dernek odalarının olduğu, kira düşünmediği, elektrik, su düşünmediği, ne olur yeter diyorum. Çünkü toplumumuz ne kadar örgütlü olursa, bir arada olursa o kadar yukarı doğru çıkacaktır. Müreffeh seviyeye ulaşacaktır. Burada bizim belediyecilik olarak birazcık dokunmamız gerekiyor. Yaklaşmamız gerekiyor. Bizim projelerimiz hazır bu konuda inşallah. Hepinizin bildiği gibi engelli kardeşlerim özellikle akülü arabalarıyla çarşılara, pazarlara gittiğinde yollarda kalabiliyor. Aküsü bitiyor, şarjı bitiyor. Neden? Yollarımız, kaldırımlarımız da Arnavut kaldırımı. Zor çıkıyorlar, zorlanıyorlar, daha çok geziyorlar ve yollarda kalabiliyorlar. Biz diyoruz ki özellikle çarşılarda, pazarlarda, toplu yaşam alanlarında onlara bir şarj kutusu yapalım. Basit anahtarlarını da verelim. Özgürce gitsin ki kimseye muhtaç olmasın. Bir engelli için en büyük özgürlük yanında kimse olmadan özgürce gezebilmesidir. Bunu sağlayabilmeliyiz. Biz belediyecilik anlayışıyla bu imkanı sağlamalıyız. Engelli çağrı merkezi bizim olmazsa olmazımız. Belediyemize anında ulaşacak engelli çağrı merkezi oluşacak. Bizlerle haberleşecek, bizimle birlikte dertlenecek. Bunu oluşturacağız. Yaşlılarımızı da tabii bu konuda ihmal etmek istemiyoruz. Yaşlı insanlarımızın da aynı çağrı merkezlerimiz üzerinden hizmet sağlayacağı, yaşlı aylık bakım hizmeti en azından bir defa. Engellilerimizden isteyen olursa, zorda olan ihtiyaç sahibi engellilerimize bakım hizmeti, temizlik olur, evine gelir veya alışveriş çağırır, doktoruna gidecektir, doktora götürülür. Servis hizmetini sağlayacağız.
Evet, çocuklarımızı maalesef terk ettik. Gençlerimizi terk ettik. Bugün yeşil alanlarımız, parklarımız çok az. Nefes alacağımız, emeklilerimizin de şöyle çıkıp da bir parkta oturabileceği alanlar çok az. Bunları ne olur biraz arttırmamız gerekiyor. Sizlerden bu konuda destek istiyoruz. Bizim de hedeflerimiz arasında. Şimdi eğitimde maalesef hak olan, anayasal hak olan eğitimde ciddi bir eşitsizlik var. Biz belediye olarak burada özellikle gençlerimize eğitim konusunda destek olmak istiyoruz. İmkanı olmayan gençlerimize burslar vereceğiz. Eğitimlerini tamamlaması için. Aynı zamanda onların mahalle konakları adı verdiğimiz konaklarda kendilerine mahalle konakları oluşturacağız. Her mahallede belediyemizin mahalle konakları oluşacak. O gençlerimiz konaklarımızda Komşuma Emanet projesiyle sizler gibi gönüllü annelerle lise talebemiz, üniversite talebemize, üniversite talebemiz lise talebemize, lise talebemiz ilköğretim talebemize komşuluk aidiyetini, mahalle aidiyetini geliştirme adına destekleme sağlayacak. Ama belediyemiz kontrolünde olacak, pedagoglar eşliğinde olacak. Yerelde ve genelde iktidar sahibi olan her iki siyasi parti de, Cumhuriyet Halk Partisi de AKP de geçmişte Karşıyaka'mıza iki sözleri vardı. Birisi stadyum, ikincisi üniversite. Maalesef ikisi de boşta kaldı. Bugün döndüler, size hala aynı sözleri vermekteler. Biz Karşıyaka Üniversitesi'nin inşallah kurulmasına vesile olacağız. İnşallah Karşıyaka'ya bunları söz vermiyoruz. Söz değil bu, yapacağız. Karşıyaka'ya inşallah stadyumu da bizim belediye başkanlığımız döneminde bizler yapacağız. Sizlerin katkılarıyla inşallah. Çünkü biz kaldırımlarla oynayan bir belediye başkanı olmayacağız. Çünkü biz ayakkabı kutularına paraları doldurmayacağız. Allah'tan korkarız.
Bir şey mi soracağım?
Siz bitirin konuşmanızı, sonra ben soruları alayım.
Ha, tamam. Tamam.
Olur mu?
Şimdi malum dünyamız her geçen gün bir hava kirliliği ve kirlilikle yüz yüze.
Evet, evet.
İklim değişiklikleri had safhada. Doğamıza ve çevremize bir takım çözümler üretmeliyiz. Biz Karşıyaka Belediyesi olarak kendi enerjisini üretebilen milli kaynaklara yatırım yapacağız. Nedir bunlar? Güneş enerjisiyle elektrik üretimi, güneş tarlaları, otoparkların üzeri, pazar yerlerinin üzeri, birçok alanlarımızın üzerinde güneş panelleriyle ülkemizdeki bu 365 gün var olan güneş enerjisini toplumumuzun ihtiyaçlarına belediye olarak sunacağız. Hepinizin bildiği gibi bölgemiz deprem kuşağı bölgesi. Jeotermal kaynaklarımız yoğun bir şekilde var. Ama bu konuyla ilgili yatırım yapılmadığı için sahipsiz. Biz bunlarla ilgili yatırımlar yapacağız. Çevre dostu, çevreci bir belediyecilikle huzurunuza geleceğiz. Aynı zamanda biliyorsunuz çöp konusunda da geri dönüşüm üreterek ekonomiye tekrar kazandıracağız. Şu andaki gördüğünüz gibi sokağınızın sonunda görüyorum. Bir sürü yan yana çöp konteynerları, dönüşümü, katı atığı, bataryası, kimyasalı her şeyi aynı yere atılmış. Sokaklarımızda bir çöp toplama tekniği kalmamış. Karşıyaka'mızda Karşıyaka Spor Kulübümüzün temel ihtiyacı olan altyapıya yönelik öncelikle amatör kulüpler benim vazgeçemeyeceğim, yatırım yapacağım en temel konudur. Her konuda, her branşta. Tesisse tesis, gelirse gelir. Onlara balık ikram etmeyeceğim. Onlardan balık tutmayı öğreteceğim. Benim için Karşıyaka Spor önemliyse mutlaka ve mutlaka altyapıya yatırım yapacağım. Her mahallede mutlaka, her mahallede en az bir tane amatör kulübün belediyemizle bir tesise kavuşturacağız. Bir mahallede yüzme, bir mahallede handbol, bir mahallede voleybol sayısı artarak devam edecek. İnşallah 24 mahallemizin hepsinde Birer tesisimiz olacak. Ha, bugün yapabildiğimizi başlayacağız yapmaya, yetiştiği kadar hepsini inşallah yetiştireceğiz. Kadınlarımız bizim için çok değerli. Kadınlarımıza yönelik projelerimiz var. Biz artık evde çocuk bakan bir hanımefendi istemiyoruz. Ekonomiye katkı sağlayacak, milli değerlerimize el verecek, bizimle ülkeyi yönetecek kadınlar istiyoruz. Kadınları itip bir kenarda değersizleştiren, onları sanki bir eşyaymış gibi sabah ve akşamdan akşama hatırlayan bir belediyecilik istemiyoruz. Bir kere önceliğimiz hanımefendilerin iş ve aş sahibi olmasına öncelik sağlayacağız. Belediyemiz personeli olarak çalışacak pozitif ayrımcılığa hanımefendiler, engelliler ve hükümlüler olacaktır. Sanayi kuruluşlarımızla, ticaret kuruluşlarımızla ortaklaşa işbirliğine giderek iş garantili kadınlarımıza kurslar düzenleyeceğiz. Ben İzmir Ticaret Odası Meclis Üyesiyim. İş adamı arkadaşlarımın sürekli şikayeti var. Ben personel bulamıyorum. Biz bu personel ihtiyacımızı nasıl karşılarız? İşte burada belediye olarak biz bunlara öncülük yaparak halkımıza iş, aş dertleriyle dertlenen bir belediye başkanı olmak istiyoruz. Kadınlarımızın, hanımefendilerin özellikle şu anda çalışma alanında en büyük engeli evlatları. Gelir seviyesi düşük hanımefendilerin çalışmak isteyen çocuklarına kreşler, gündüz bakım evleri açacağız. Özellikle düşük ücretli çalışan hanımefendiler.
Helal, helal.
Ayrıca hanımefendilerimizin, çocuklu hanımefendilerimizin arkadaşlarıyla bir araya geldiğinde bizim belediyemizin kafelerinde onlara çocuklarını bir saatliğine de üzerinden alacak parklar oluşturacağız.
Ha, top, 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 top.
Karşıyaka Yamanlar Dağımızda belediyemiz tarafından belli parsellerle halkımızın kullanımına açılacak hobi bahçeleri oluşturacak. Karşıyaka'ya çöp fabrikasını layık görenlere biz koku fabrikalarını inşallah inşa edeceğiz. Çiçek tarlalarını kuracağız. Hep birlikte yamanları kullanacağız. Bu konu kesinlikle çok önemli. Çünkü seçimden hemen sonra Yamanlar Dağı'nda bir çöp fabrikası düşünülmektedir. Sizlerin bu konuda hassas olmanızı rica ediyorum. Eğer sizler Karşıyaka'mıza çöp fabrikasını istiyorsanız başımın üstünde yeriniz var. Benim Karşıyaka'da en çok yüreğimi sızlatan bir konu da değerli büyüklerim, sokaklarımızda inanılmayacak şekilde başıboş hayvan var. Bunlar kaderine terk edilecek bir konu değil. Elbette çocuklarımıza ve insanlarımıza mahallelerimizde